Ay. Falan böyle hep ses veriyordu. <laughs> Önceki videoda da <laughs> ses vererek, hatırlamadın mı? Önceki videoda ses vererek başladım. Sen bir lan güldün. Hazır mısınız? Oraya bir zoom girdik hatta.
Hı hı.
Hani böyle bir an şey gibi oldu böyle, hani her pazar Kanal D'de burayı kestim. <laughs>
<laughs> Kendi söylüyor dedim burayı kestim diye.
Kesmedim ya burayı zaten. Neyse. Her pazar hani şey yapan programlar var ya böyle pazar sabahı programları. Belli belirsiz kanallarda.
Ha, çok yersiz böyle. Hiç beklemediğim bir anda çıkıyor karşına.
Tabii 9 ile 12 arası böyle 3 saat boyunca.
Her <laughs> sabah değil mi böyle komple 5'te uyanıyorlar.
Kavurma yapıyorlar ama böyle. <laughs> Bildin mi?
<laughs> Neden canım çekti şu an bunu pek?
Öyle kanallar gibi hissettim. Hani arkası böyle bir şey, yeşillik şurası.
Ha şey var bir de gezgin vardı. Kimdi o? Geliyordu böyle adamın bütün yemeğini yiyordu.
Selamünaleyküm teyze. Oo, gözleme yapmışım. <clears throat> Yemeği hazırladın. Afiyet olsun. Şey değil mi?
Biraz zaman geçti çünkü soğudu da bu, ben artık yemek istiyorum bunu.
Ben şey değil mi? Ben de yesem keşke falan diye.
Lütfen Allah aşkına buyur.
Üzgün. Ben kahvaltımı yaptım geldim.
Aa.
Ben sporcu değilim.
<laughs> Antiyim hatta değil mi?
<laughs> Hater'ım böyle.
Sevmiyorum, boşuna yapıyorsunuz. <laughs>
<laughs> Midemden geliyor. Biraz rahatsız o yüzden.
Böyle beni izleyecekler değil mi? Ben yemek yiyeceğim.
Buralara yakın alabilirim zaten ya hani.
Lütfen yemeğe kaşığı yerken yapma bunu ya. Kaşığı yerken de yapmayacağım, yemeyeceğim mesela şu an bunu.
<laughs>
Sen bunu unutana kadar yemeyeceğim bunu.
Şey değil mi? Manuel sansür. <laughs> Manuel. Kanal, içerik kanalı olmaktan çıktı. ASMR'ye döndü.
Merhaba. <laughs>
Senin sesin de çok yatkın ya böyle şeylere. Güzel anlamda dönüyor. İğneleyici söylemedim ya. Oğlum ne güzel kötü sesim mi var? Klibim var ya.
Ben çektim de.
<laughs>
Klibi kendisi çekti de. Çok meşhur oldu artık klip ya. Her videoda söylüyoruz klip klip klip.
Adamın kızı bir şey diyemezsin ki.
<laughs> Varsa verir.
<laughs> Verse verir.
Nasip de olur kısmet, kısmet barındırır nasip. Reklam veriyorum şu an.
Şu aldı orayı.
Aldım.
Ben biraz da TwoBody Fitness kanalına söz vermek istiyorum.
Merhabalar. Çok haklı.
Mükemmel haklı. Ne oldu? Ne oldu?
Yavuz'u alacağız ya, kaçta alacağımı söylüyorum.
Ha diyor, ben tamam, benim için hiç şey değil.
Kesiyorsun zaten değil mi?
Tabii tabii. Buralara olsun olmasın. Kaç dakika diyor? 4 dakika oldu şu an.
4 dakika mı oldu?
4 dakika oldu.
O zaman bunun bitmesi lazım artık.
Ya burası işte bir dakika olsa yani yeterli.
O yutkunmayı koyma bu arada.
Hangi suyla olan mı? Yok.
Suyla olan <laughs> garip gerçekten ASMR gibi olur.
Var mı ya söylemek istediğin şeyler? Hani yemek...
Oğlum bir şey söyleyeceğim, çok güzel lan. The Garden Behind the Moon yazıyor. Ayın arka bahçesi mi nedir? Evet.
Hı hı.
Hı hı. Şey convert etti değil mi o sıra?
Bir baktım hemen çevirdi. Arkadaşlar yemeklerinizi kaçırmayın. Öğünleriniz kaçmasın. Mümkün mertebe sağlıklı beslenin. Yani muhakkak bunun şey olduğu olacaktır böyle cheat meal'ı cheat day yaparsınız.
Ne demek oluyor? Ben gerçekten hiç bilmiyorum.
Cheat meal şimdi senin bir gün içerisinde bir öğününü istediğin bir şeye değiştirmen oluyor. Cheat day'de bütün gün tadını kaçırman oluyor artık. Yani bu tür şeyler absorbe edilebiliyor. Bunlara çok takılmayın. Tabii yapmazsanız daha iyi olur ama öğünler kaçmasın. Öğünüme dikkat edin. Çok önemli yani. Şimdi ben bunu yemezsem spor yarı yarıya düşecek mesela.
Doğru.
Dünkünü kaçırmış olsam da aynı şekilde düşecek yani. O yüzden çok dikkatli olun bu konuda.
Bunda devamlılık önemli. Çok önemli hem de.
Çok önemli. Çok önemli. O yar gelir mi peki? O yar gelir.
Gidiyor kanka. Takip ettim ben, gidiyor. Yakalayamadık. <laughs> Baba olmadı be.
Yazıda yap. Ne kadar güzel değil mi?
Çok güzel.
Ben yaptım onu.
Ama kimse göremiyor şu an. <laughs> Sıkıntı orada.
Hı hı. Merak edin. Göstermeyeceğiz hiçbir zaman.
Şey dedim, 5000 abone de hediye ediyor onu. <laughs>
Hı. Hı. Hı.
Kıskandı ya.
Hı. Ben yaptım lan, onu olmaz.
Niye lan 5000 abonede güzel izlenme oluyor işte. 5000 abone düşün. İzlenme düşün.
Şu an 13 abonemiz var.
Lan yaparsın ondan bir tane daha ya. Aa, nota falan var lan orada. Onu göster ya. Onu nasıl göstereceksin ki? Tam şu an alıyor.
Arkadaşlar bunu
Onu da alıyor. Burada da alıyor. Onda da alıyor.
ben yaptım.
Bu bir şey değil mi? Yangın ihbar hattı. Şu.
Bunun üstünde biz mangal yaptık.
<laughs> Aa hakikaten. Olur ha. Tamam oluyor. Tam oluyor hem de. Çok güzel.
Bir gün atletle burada video çekeriz.
<clears throat> Atlet lan.
Beyaz olacak ama. Vay be. YouTube işine de girdik ya.
YouTube işine de girdin. Bunlar ağaç olmuş bu arada ya. Ben bir ara. Bir akşam sen uyuyorken.
Buyur hocam.
Genç adamsın ha diyorsun ha.
Allah aşkına ne olursun gel.
Al ne olur.
Tabii tabii güzel seçenek onlar.
Dur onu şunu da yapalım. Şey değil mi? Magnum'a havuç kırıyor böyle.
<laughs>
Oğlum sen benim tahtı sallarsın. Harbiden iyi yiyorsun ha.
Oğlum öyle de yemezsin lan. Sen olunca durum çok garipsemiyorum.
Bizim küçükken, ya ben küçükken oturdum. Genel hepimiz küçüğüz. Annem falan hep çok küçük. Küçükken oturduğumuz evde nar ağacı vardı. Ne yiyordum var ya. Ya öğlen o yazın nar yiyordum işte.
Ne yiyordun? Hmm.
Şimdi öğünüm bozulmasın o yüzden yani.
Allah aşkına ne olur. Iy, pilavla iğrenç oluyor.
Gerçekten mi?
Dene.
Yok almayayım.
Ha lapa.
Şey değil mi bu? VS atıyor mu peki koloyla mentolü sakıza?
Arkadaşlar size bir olaydan bahsedeceğim. Ama birazdan.
Niye anlat şimdi ya? Niye? Kötü bir şey mi? Ha sen anlatırken senin de miden bulanır. Yok.
Yok be. <laughs> Gençlik travması değil mi?
Ay öyle olur ya insanlar hani bir şey anlatırken midem bulanır. Ya çok dağıttım ben buraları ya.
Dün veya önceki gün spor yapıyorum. Shaker'ımın bir yeri yere düşünce çatlamış. Çatlayan yerden aşağı.
Tut şunu. Biraz daha yakın al.
Çatlayan yerden aşağı. Biraz radyo sesi geçiyorum.
Evet.
Çatlayan yerden aşağı.
Şimdi o yer gelecek. <laughs> Devam ediyorum.
<laughs> Klibini çeken benli oğlu. <laughs> Şey diyor Berkcan.
Hikayeyi anlattı.
Tamam.
Ben anlamadım olayı hakikaten en başından. Shaker mı kırıldı?
Bir tanesi kırıldı.
Tamam.
Shaker kırıldı. Üstünden aşağı kolalı BCAA akmış. Aroması kolalı. Tatlandırıcılı falan tatlı bir şey ama içinde şeker yok tabii. Aşağıda da protein tozu var. O da bisküvi, bebe bisküvili.
Oo.
Şimdi sen bunu karıştır falan tamamen çıkar aklından. Onu koy suyunu, çalkala çalkala.
İkisi karıştı tamam. Üçü karıştı şu an. Su, kolalı, BCA mıydı?
Hı hı. Aynen öyle. Evet, kolalı BCAA ve bebe bisküvili bebe tozu.
Ve bisküvili, bebe bisküvili HGS.
<laughs> EGS mi? Aynen kanka, bebe bisküvili EGS. Bunları aldık, postaneye gittik. Ama babam da orada benim şu an.
<laughs>
Ondan sonra sen bunu karıştır. Bunu ama nasıl iç böyle antrenmandan çıkmasın o luk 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 gidiyor. İlk 5 yudumu hissetmiyorsun zaten. Tadı gelmiyor yani.
Hakikaten ya. Öyle susayınca
Öyle içiyorsun ve ilk 5 yudum tamamen iniyor boğazından aşağı. Benim de ilk 5 yudum indi boğazımdan aşağı.
6. yudumda bir tadımlıyorsun artık, hissediyorsun.
6. yudumda böyle bir garip bir tat geldi derken ne oluyor lan derken 8. yudumda bir midem bulandı. Normalde içilir. Sade falan olsa BCA içilir ama
O HGS ortalığı karıştırdı ya.
o HGS çok, HGS almayın, kullanmayın.
Otomatik geçin.
<laughs>
Bunun bir benzeri olay.
He.
De BCA falan olmayan. Acayip susadım. Deli gibi susadım. Arkadaşın pet şişesini aldım, tamam mı? Ondan sonra yani %75'i bitmiş. İçmişler zaten ama hani çok susadığım için yeter o bana ya.
Aha.
Hani o kadar susadım. Şunu içeyim dedim. Diktim kafaya. Onu da sağ olsunlar izmarit olarak kullanmışlar.
Evet var.
Yani izmaritin içine atmış. Sağa sola çöpe atmayalım, yola atmayalım diye. Ben o külleriyle beraber kırmızı anka kuşunun şeyini canlandı ya. Bir içtim ama var ya hani 4. yudumda falan fark ettim. Gerçekten bayağı içtim. Çok kötüydü ya. Gerçekten benim için çok kötü bir andı ya. Böyle bir olay olmuş. Çok kötüydü ama ya.
Fazla kalori aldım şu an.
Allah kahretmesin.
Arkadaşlar spor böyle bir şey değil. Bu kadar takılmıyor. TwoBody. Bitti arkadaşlar.
Tamam.
Yemek bu kadar. Yani birazdan spora gideceğiz.
Ya bu kadar.
Siz de bunu göreceksiniz.
Ha. <laughs> Güzel.
<laughs> Hadi gidelim hadi.
Tamam. <clears throat>
Gir yakın.
Girdim. Şu an giriyorum.
Daha yakın gir.
Tamam gir. Ama o kadar... Buna daha da yakın girdim biliyor musun? <laughs> Buna muazzam yakın girdim ya. Hatta ben sana bir şey mi? Sesleriyle beraber slow motion girdim ben buna ya.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Evet, şimdi Latif Hanım'ın evindeyiz. Buyurun. <laughs> Ariel.
Böyle bir şeymiş. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Spor salonuna gidiyoruz. Yine o şekilde kapatayım mı?
Kapat. Oradan açacağız ama bir dakika.
Hadi.
Oradan önce şurada bak, senin gitmene üzülen bir kedi var. Onu görüyor musun?
Evet, şu an onu görüyoruz. Onu gördük şu an.
Ne düşünüyorsun bu konuda? Kedin akşama kadar seni bekleyecek.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın.
Yani sen şimdi şey mi demek istiyorsun? Akşama kadar antrenman yapacak mısın demek istiyorsun?
Artık bilemeyeceğim.
<laughs> Ben akşama kadar antrenman yaparsam sen de akşama kadar çekeceğim biliyorsun değil mi?
<laughs> Evet biliyorum.
<laughs> Öyle bir durum var.
O zaman gidelim. Bir kapat bakalım ne oluyor.
O zaman hadi kapatıyorum. Hazır mısınız? Bak 3.
Evet, koronavirüs tedbirleri dahilinde mükemmel bir önlem. Selamünaleyküm beyler.
Selam.
Hoş geldin.
Ne yapıyoruz bakalım?
Niye yapalım ya?
Yeter bence.
Ne oldu mu?
Yeter bence bu kadar.
Yo. <laughs> Virüsten korunuyorsun.
Aynen.
Peki bu kaslı vücudunda virüs senden korkmalı mı? Ben ondan korkuyorum.
Arkadaşlar TwoBody Fitness'a hoş geldiniz. Bugün benim itiş günüm. Yavuz hareketleri inceleyecek.
Bıdı bıdı yapma lan iki kere. Arkadaşlar merhaba. TwoBody Fitness YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Berkcan'ın itiş günü. Beraber bu programı inceleyeceğiz. Birinci hareketi Incline Barbell Press. Smith Machine'de yapacağız. 3 set 12 tekrar. Bu hareketin çalıştırdığı ana kas grubu göğsümüzün üst kısmı. Yardımcı kas grupları ise omuzumuzun ön kısmı, ön omuz kısmı ve trisepsimiz, kolumuzun arka kısmı. Şimdi ikinci hareketimize geçelim. İkinci hareketimiz bench press. Bunu press pause tekniğiyle yapacağız. 2 set ve limitsiz olacak. Press pause yapmamızın sebebi kas aktivasyonunu biraz daha iyi hale, yüksek seviyeye getirmek. Bench press bahsettiğimiz gibi compound bir egzersiz, birleşik ama ana çalıştırdığı kas grubu göğsümüzün orta kısmı. Yan kas grupları ise ön omuzumuz ve arka kolumuz. Üçüncü hareketimize geçelim. Üçüncü hareketimiz Dumbell fly. 3 set 10-15 tekrar arası yapacağız. Yapı itibariyle göğsümüzü genişletip hacim kazandırmaya yarayan birebir en etkili hareket diyebiliriz. Sıradaki hareketimiz High Cable Crossover. 3 set 10-15 tekrar aralığında yapacağız. Hareketimizin çalıştırdığı ana kas grubu göğsümüzün alt tarafı. Ön omuzumuz ve arka kolumuz da bunların yardımcı kas gruplarıdır. Sıradaki hareketimiz overhead press. Böyle de girmezsin ya.
Bir daha yapsana. Bir daha yapsana. Bir daha yapsana.
Mikrofon tutar mısın oraya?
Hadi 3, 2, 1. <laughs> Sıradaki hareketimiz overhead press. Bu hareket omzumuzun genelini, trapez kaslarımızı, göğsümüzün üst kısımlarını ve arka kollarımızı çalıştırıyor.
Sıradaki hareketimiz Cable Lateral Raise. 3 set 12-15 tekrar aralığında yapacağız. Press pause şeklinde olacak yine. Hareketimizin çalıştırdığı bölge yan omuz.
Cross 1000 5000 press yapacaksın.
O ne lan? O ne oğlum, öyle bir şey mi var? Nerede olsun?
Sıradaki hareketimiz Close Grip Bench Press. 3 set 15 tekrar yapacağız. Bu hareketimizin çalıştırdığı ana bölge arka kollarımız. Yan kas gruplarımız ise göğüs ve ön omuz.